Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizinle harika bir katmer tarifi paylaştım. Yine e, çok az bir malzemeyle hazırlayabileceğiniz, yapılışı çok pratik, inanın çok lezzetli bir tarif. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle videoma, tarifime geçmeden önce katmerlerimin son halinde sizinle daha yakından paylaşmak istedim. Dilerseniz bir an önce tarifimin yapılışına geçelim. Bakalım nasıl yapmışım, beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. İlk önce uygun bir yoğurma kabın içerisine iki buçuk su bardağı e, suyumuzu alalım. Üzerine şöyle bir tatlı kaşığından birazcık fazla olacak şekilde tuz ilave ettim. Ve ben böyle çok e, çıtır çıtır, çok kuru bir e, katmerim olmasını istemiyorum. Birazcık katı belirgin olsun. Birazcık da içerisi kat kat olsun ama içerisi birazcık da yumuşacık olsun. Bu yüzden içerisine sadece iki çay kaşığı e, kuru maya ilave ediyorum. Bu tarifimde ben süt kullanmadım sevgili arkadaşlarım. Dilerseniz yarı yarıya e, yani suyla sütü böyle eşit olacak şekilde kullanabilirsiniz. Süt e, lezzet katar, bence güzel olur, yani ben tavsiye ederim. Eğer süt kullanırsanız katmer tarifinde iki çay kaşığı kullanmış olduğumuz kuru mayayı bir çay kaşığına düşürebilirsiniz. Çünkü süt de güzel bir yumuşaklık verir. Ayrıca çok lezzet verir. Evet, daha sonra kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edelim. Ben bu tarifimde toplamda altı su bardağı un kullandım. Böyle yumuşak ama ele yapışmayacak yumuşaklıkta hamurumuz olması gerekiyor. Hamurumu pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğuruyorum. Daha sonra tezgahın üzerine birazcık un serptim ve hamurumu toparlıyorum. Üzerini kapattım ve sadece on dakika kadar hamuru dinlendirmeye bıraktım. Hiç dinlenmeden de beze alabilirsiniz ama böyle kısa bir süre sekiz on dakika dinlendirirseniz eğer hamurun kıvamı kendini bırakıyor, hamur kendini bırakıyor ve bakar mısınız? E, hamurun kıvamı kendine geliyor. Yani daha kıvamlı, daha özlü bir hamurunuz oluyor. Tekrardan hamurumu toparladıktan sonra gelişi güzel kesiyorum. Ben toplamda sekiz adet beze alacağım sevgili arkadaşlarım. Böyle ondan ona pay ederek eşit boyda bezeler alıyorum. Daha küçük veya daha büyük katmerler de hazırlayabilirsiniz.
Eğer hamur açarken böyle daha yuvarlak, daha güzel bir hamur açmak istiyorsanız beze alırken de bu birleştirdiğiniz nokta alt, e, alt kısma gelsin. Böylece daha güzel, daha pürüzsüz bezeleriniz olur. Şöyle küçük bir tabağımın tepsi, tepsinin içerisine birazcık un serptim. Ee, üzerine bezelerimi yerleştiriyorum. Böyle birbirine değmesi daha iyi olur. Çünkü yumuşacık hamurumuz oldu. Havalar da çok sıcak olduğu için çok hızlı bir şekilde hamur kendini bırakıyor. Ve yine on on beş dakika kadar bezelerimi dinlenmeye bıraktım. Bu arada ben de ara katına süreceğim tereyağlı sosumu hazırladım. Bu tarifimde yüz elli gram tereyağını erittim. İçerisine bir çay bardağı sıvı yağ ve iki üç yemek kaşığı kadar tahin ilave ettim. Sevgili arkadaşlarım, tamamen damak zevkinize kalmış. Tereyağı yerine tabii ki margarin de kullanabilirsiniz. E, tahin kullanmamaya da bilirsiniz. Nasıl seviyorsanız veya seviyorsanız birazcık içerisine şöyle bir yemek kaşığı kadar da toz şeker ilave edebilirsiniz. Her tarifimde söylüyorum, damak zevkinize göre iç harcında ufak tefek değişiklikler yapabilirsiniz. Evet ve dinlenen hamurumu şöyle oklava ile açıyorum. Çok fazla büyütmenize, böyle incecik hamur açmanıza hiç gerek yok. Şöyle birazcık bir tepsi boyunda açıyorum. Evet, şöyle bir kenara aldım. İlk önce iki tane bezemi açacağım. Daha sonra şekil vermeye geçeceğim. Dilerseniz sevgili arkadaşlarım, aslında ben genelde o şekilde yapıyorum. Bütün hamurlarınızı açın, bir kenara alın. Daha sonra arasına tereyağlı sosunuzu sürün. O şekilde daha pratik olur. İlk başta birazcık un serptim. Hamur çok yumuşak olduğu için. Ve görmüş olduğunuz gibi gerçekten hamurun kıvamı o kadar güzel ki hiç beni yormadan, çok fazla üzerine bastırmadan çok kolay bir şekilde hamurum açılıyor. Evet, dediğim gibi ilk önce iki bezemi açtım. Evet, bu kadar büyütmeniz yeterli. Çok böyle incecik hamur açmanıza, çok kocaman bir hamur açmanıza hiç gerek yok. Ve şöyle sosumu ilk önce mutlaka karıştırıyorum. Çünkü o tahin dibine çökebiliyor. Her seferinde böyle karıştırırsak daha güzel olur. Her tarafı aynı lezzette olur. Ben biraz malzemeyi fazla kullandım. Çünkü e, katmer tereyağlı sosu çok seviyor bence. Biraz malzeme fazla olursa çok daha lezzetli oluyor. Ama biraz az da kullanabilirsiniz tabii ki. Önemli olan e, sosun çok fazla veya az olmasından ziyade her tarafına değmesi, yani kat kat olması için her tarafına değmesi önemli. Birinci katıma tereyağlı sosumu e, her tarafına sürdükten sonra ikinci hamurumu seriyorum. Yine aynı şekilde şöyle üç dört yemek kaşığı kadar sosumu döküyorum ve bir fırça yardımıyla her tarafına sürüyorum.
Eğer mutfağınız çok sıcaksa böyle e, akmaması için şöyle bir iki dakika bu şekilde bekletebilirsiniz. Birazcık donarsa şekil vermesi daha güzel olur. Karşılıklı iki katı, iki tarafını da katlıyorum. Yine e, çok az tereyağlı sosundan sürüyorum ve bakın sevgili arkadaşlarım, görmüş olduğunuz gibi tek tarafından rulo şeklinde sarıyorum. Ve bütün hamurlarıma aynı şekli verdim. Şöyle tepsimin içerisine aldım. Üzerini kapatıyorum. Bir buzdolabımda ben on beş yirmi dakika donmaya bıraktım. Tabii e, kontrollü olalım. Çok böyle buz gibi takır takır da donmasın tabii ki ama o içerisindeki tereyağı biraz donarsa da şekil vermemiz daha kolay olur. Evet, on beş yirmi dakika sonra hamurlarımı çıkarıyorum. Tam da istediğim kıvamda. Şöyle elimle birazcık hamurumu görmüş olduğunuz gibi tam ortadan bölüyorum. Tek tarafını böyle birazcık birleştiriyorum. Elimle bastırıyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, siz videomu izlerken benim de sizden küçücük bir ricam olacak. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalımın büyümesi ve güzel bir yerlere gelmesi için sizin desteğinize çok ihtiyacım var ve ben gerçekten destekleriniz sayesinde kanalımın çok güzel yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Ayrıca sevgili arkadaşlarım, tariflerimi mümkün olduğu kadar ayrıntılı bir şekilde anlatmaya, paylaşmaya çalışıyorum ama hani olur ya unuttuğum, atladığım bir yer olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Gördüğüm anda mutlaka dönüş yaparım. Tariflerimi denerseniz olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi, fikirlerinizi benimle paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Böylece ben de eksiklerimi tamamlamış olurum. Hepinize desteklerinizden dolayı tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, hamurumun bir tanesini biz sohbet ederken açmış oldum. Şöyle çok az olacak şekilde birazcık un serpiyorum. Bunu çok fazla serpmeyelim. Ve merdane veya oklava neyle açıyorsanız eğer üzerine çok fazla bastırıp e, katmerinizin katlarını böyle bozmayın, yapıştırmayın. Yani hamuru ezmeyin. Hafif dokunuşlarla görmüş olduğunuz gibi katmerimi açıyorum. Zaten açarken de ne kadar kat kat olduğu çok belirgin bence. Bakar mısınız? Evet, daha sonra e, ben gözleme tavasında pişireceğim. Normal bir tavada da pişirebilirsiniz. Tamamen tavanız ısınmış olsun. Görüntüsünün daha güzel olması için bence çok önemli. E, orta ateşte pişirmeye özen gösterelim sevgili arkadaşlarım. Yüksek ateş çok hızlı pişirir. İçerisini çekmez. Böyle içini çeke çeke pişirmez. Kısık ateş ise e, katmerinizi kurutur.
Ara ara böyle üzerine birazcık sıvı yağ sürerseniz de katmerinizin görüntüsü çok daha güzel olur. Evet, bütün katmerlerimi orta ateşte kontrollü bir şekilde pişirdim. Bakar mısınız sevgili arkadaşlarım görüntünün güzelliğine? Gerçekten çok lezzetli bir tarif oldu. Çok pratik bir şekilde hazırladık görmüş olduğunuz gibi. Şöyle içerisi tel tel gerçekten e, ama böyle içerisi kuru değil. Tel tel derken içerisi kuru değil. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Görüntüsünü gösterebiliyorum ama lezzetini anlatamam. Kesinlikle denemeniz gerekiyor. İnşallah yorumlarda siz bana lezzetini anlatırsınız. Evet, siz videomun son halini izlerken ben de sizinle vedalaşmış olayım. Videomu, tarifimi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun.